Evinde merdivenlerden düşerek beyin kanaması geçiren Reha Muhtar'ın tedavisi yoğun bakımda devam ederken eski hayat arkadaşları arasındaki çocuk kaçırma tartışması da sürüyor. Sanatçı Nilüfer, Deniz Uğur'un oğlumu alıkoyuyorlar suçlamasına yanıt verdi. Kız, kızım Ayşe Nazlı Poyraz'a ablalık yapıyor dedi. Poyraz'ın olayın ardından annesi Deniz Uğur'u değil, kızı Ayşe Nazlı'yı aradığını belirtti. İddialarını yargıya taşıyan Deniz Uğur ise hala oğluna ulaşamadığını söyledi.
Çok rica ediyorum. Nilüfer, beni duyuyorsan lütfen çocuğumu bana teslim edin. Saçmalamayın.
Bu iftirayı edenler hakkında bir şey söylemek istemiyorum.
Evindeki merdivenlerden düşerek beyin kanaması geçiren ve yoğun bakıma kaldırılan Reha Muhtar'ın tedavisi devam ederken eski hayat arkadaşları arasında sular durulmuyor.
Hastaneye gidiyorum. Bana deniyor ki e, Ayşe Nazlı Nilüfer'in kızı Poyraz'ı aldı ve hastaneden çıktılar. Onlara ulaşmaya çalışıyoruz aralarına birilerini sokarak. E, Poyraz'ı teslim etmeyeceklerini söylüyorlarmış. Ben ne yapacağımı şaşırdım.
Deniz Uğur, Reha Muhtar hastaneye kaldırıldıktan sonra oğluna ulaşamadığını bu sözlerle duyurmuştu. Deniz Uğur vakit kaybetmeden oğlunu alıkoymakla suçladığı sanatçı Nilüfer ve kızı hakkında suç duyurusunda bulundu.
Hangi cüretle? Nilüfer kim? Ünlü bir sanatçı biliyoruz. Ama bu olayda Nilüfer kim? Ayşe Nazlı kim? Suç duyurusunda da bulundum. Çocuk kaçırmadan dolayı yargılanacaklar. Bunu bütün hukukçular söylüyor.
Çünkü o Ayşe Nazlı'nın babası. Poyraz da Ayşe Nazlı'nın kardeşi. Her ne kadar kan bağları yoksa da onun kardeşi.
Suçlamaların odağındaki isim Nilüfer ise bugün sessizliğini bozdu.
Çocuk kaçırma ya da alıkoyma gibi bir şey söz konusu değildir. Tamamı maalesef iğrenç bir iftiradır. Bilmem görüyor musunuz arkamdaki manzarayı? Ben Bodrum'dayım. Tam dört günden beri Bodrum'dayım. Kızım İstanbul'da. Ee, birkaç günlük burada tatil yapıp oradan da buradan da Çeşme'ye konsere geçmek üzere buraya tatile geldim.
Nilüfer, Reha Muhtar'ın yaşadığı kazayı ve o gece olanları da anlattı.
Yalısında olan bir merdivenden düşüyor ve o sırada solunumu duruyor. Ve Poyraz ki on dört on beş yaşında, evde başka hiç kimse yok. Yandaki komşuya koşuyor, yardım istiyor ve komşu gelip ambulans çağırıyor ve gece saat bir sularında hastaneye kaldırılıyor Reha Muhtar.
Nilüfer, Poyraz'ın olay olur olmaz annesi yerine ablasını aradığını da vurguladı.
Poyraz gece Ayşe Nazlı'yı aramış ancak Ayşe Nazlı uyuduğu için duymamış. Sabahleyin aradığında duymuş. Bu arada şunu da söyleyeyim, annesini aramamış. Sabah da annesini aramamış.
Çünkü Poyraz bir süre evvel mahkeme kararıyla babasında kalmaya karar verdi. Yani Poyraz Muhtar babasında kalıyor. Babasında yaşıyor ve annesinin evine gitmek istemiyor.
Benim oğluma psikolojik destek vermem lazım. Diyelim ki çocuğun, çocuk psikolojik bir sorun yaşıyor. Annemi görmek istemiyorum diyor. Hiç fark etmez. Çocuğa kızılmaz.
Nilüfer çocuk kaçırma iddialarını reddetti. Poyraz'ın Ayşe Nazlı Yumlu ile kedi ve köpeğine bakmak için bir ara babasıyla yaşadığı evine uğradığını söyledi.
Bana dedi ki anne Poyraz eve gitmek istiyor. Birkaç parça eşyasını almak istiyor. Tabii canım dedim. Ayşe Nazlı Poyraz'ı aldı ve Poyraz'ın evine, yani Reha Bey'in evine gittiler. Ve orada o işleri yaparlarken bir telefon geldi ve dediler ki Ayşe Nazlı Poyraz'ı hastaneye getirsin yoksa suç duyurusunda bulunacağız.
Deniz Uğur ise bugün yaptığı açıklamada oğlundan hala haber alamadığını söyledi.
Ben yirmi dört saatten fazladır çocuğuma ulaşmaya çalışıyorum. Çocuğum benimle konuşturulmuyor ve yanında çocuğum hakkında hiçbir yetkisi olmayan insanlarla nerede olduğunu bile bilmiyorum.
Ayşe Nazlı da tamamen onun ablası olarak onun dileğini yerine getirmiştir ve Poyraz'ın evine gitmiştir. Başka bir yere değil. Mahkemeye de vermek istemiyorum iftira ettikleri için. Çünkü ben bu kötülüklerle uğraşamam.
Tüm bu gelişmeler yaşanırken Reha Muhtar'ın tedavisi yoğun bakımda devam ediyor. Sağlık durumu ile ilgili bilgi ise avukatından geldi.
Sayın Reha Muhtar beyin kanaması ve akciğerlerde sıvı birikimi nedeniyle yoğun bakıma alınmıştır. Entübe edilen hastamızın genel durumu stabil olup yoğun bakım servisinde takibi devam etmektedir.